Herkese merhabalar. Bugün sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım. Bir şekilde karşılaştıysanız eğer, bu videoya denk geldiyseniz bu falımız size özel olacak arkadaşlar. Bu arada kanalımda ilk kez karşılaşıyor olabilirsiniz. Kanalımda ben sizler için izleyene özel ve burçlara özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi bekliyorum. Bu arada Temmuz ayı için hem kahve fallarını hem de tarot fallarını, aslında tarotu yorumladım. Kahve falında da sırasıyla gidiyorum arkadaşlar. En son İkizler Burcu'nu paylaşmıştım. Astrolojik sıralamayla gidiyorum. Bugün de Yengeç ve Aslan Burcu'nun kahve falları geliyor olacak. Burcunuz Yengeç ve Aslansa akşam ikisini de paylaşıyor olacak. Kaçırmayın arkadaşlar. Bu hatırlatmalarımı da yaparak hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Klasik tarotumuzla başlayacağız. Bu desteğinizden 10 adet kart seçeceğiz sizler için. Evet. Evet. İlk olarak diyor ki içinizi rahatlatacak bir maddi gelişme, bir haber var. Aslında hani birilerinin maddiyatla ilgili bir haber vermesi ve bunun içinize su serpmesi. Yani şöyle düşünün ya, bu borç nasıl ödenecek, ne yapacağız biz derken ya şurada bir arsa varmış, satılacakmış, şu bir ay içerisinde bunun parası gelir gibi bir haber gelmesi. Anlatabiliyor muyum? Yani evet, doğrudan belki o para elinize geçmedi fakat içinize bir su serpildi, artık önünüzü görebiliyorsunuz. Aynen buna benzer haberler, durumlar yaşanacak arkadaşlar önümüzdeki birkaç hafta içerisinde. İlk kartınız bunu söylemiş. Ve ikinci kartınız hem düşünsel anlamda hem de fiziken sınırları aşmayı gösterir. Düşünsel anlamda sınırları aşmak nedir? Öncelikle onu yorumlayalım. Düşünsel anlamda diyor ki düşünce kalıplarınızı yıkmak, tabuları yıkıyorsunuz. Hani biz aileden böyle gördük, geleneğimiz, göreneğimiz böyle, herkes böyle yaşadı, ben de böyle yaşarım. Hayır, ben bu kafadan çıkıyorum çünkü ben ne istiyorum? Her birey farklıdır, herkes aynı hayatı yaşamak zorunda değildir diyerek bazı kendi değer yargılarınızı yeniden gözden geçirmek diyeyim ve açıkçası bu süreçte daha farklı davranışlar sergilemeye, farklı kararlar almaya ve uygulamaya çok daha yatkın olduğunuz bir dönem. Fiziksel olarak da sınırları aşacak olabilirsiniz bu arada. Yurt dışı meseleleri gündeme gelebilir. Böyle bir yurt dışına gitmek, belki gezmek için, belki bir iş için planınız var mı? Yoksa bile planınıza, gündeminize gelebilir. Yani ben acaba yurt dışında mı yaşasam ya da bir tatile mi gitsem, bir yerleri görmek istiyorum. Çünkü bir yerlerde diyor aynı yerde sıkışıp kalmayı hissediyorsunuz ve bu yüzden bir takım kalıpları yıkma durumundasınız, düşüncesindesiniz. Ve Kartınızı düşürdüm arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen şöyle göstereyim. Üçüncü kartınız parayla ilgili konularda yaşadığınız bazı negatif düşünceleri gösteriyor. Yani diyor ki sizin elinize para geçtiğinde de rahat değilsiniz. Çünkü devamlı borç yapan biri mi var? Ya tamam şimdi rahatız ama o yine gidecek borç yapacak. Yine bize bir masraf çıkartacak. Şu an iyiyiz ama yine birkaç ay sonra kötü olabiliriz. Acaba bu kaygılar neden bitmiyor? Ya da belki hani bir gün kötü olur muyuz? Hep kötü günü düşünerek hareket etme düşünceniz. Bu sizi hiçbir zaman anı yaşayamamanıza neden oluyor. Paranız varken de o parayı harcayamamanıza. Cimri olmanıza gerek yok ama cimri gibi o paradan zevk alamamanıza sebep olur. Cimri insanlar için böyle düşünürüm. Parası vardır ama dışarıda gidip yemek yemez, gezmez, eğlenmez. O paranın sana ne faydası var o zaman? İşte diyor sizin de elinizde var, belki cimri değilsiniz. Fakat ya giderse ya biterse o düşünce belki sizi alıkoyuyor bir şeyleri yaparken bile zevkle yapmaktan. Anlatabiliyor muyum? O yüzden diyor parayı ben her koşulda var ederim. Kazanırım, kendime güveniyorum, kendime çekerim, bir şekilde ben bu durumdan kurtulurum diye düşünürseniz ciddi anlamda daha rahat edeceksiniz. Çünkü paraya dair çok olumsuz düşünce biriktiriyorsunuz zihninizde. Ve dördüncü kartınız arkadaşlar sizin bazı konularda bir, yani nasıl söylesem benim buradaki görevim tamamlandı. Ben artık buradan gitmeliyim. Acaba mesela şu var, sık iş değiştiren biri misiniz? Yani ben bugüne kadar 3 tane iş yeri değiştirdim. 4.'ye gitmeyi düşünüyorum. Bakın böyle bir şey olabilir. Neden? Çünkü burada şu var aslında, bir yerde çok uzun süre kalamamak. Birazcık o göçebelik dediğimiz kültürün aslında içinizde varoluşu gibi. Kendinizi bir yere ait hissetmiyor olabilirsiniz. Bundan dolayı bir yerlerden gitme düşüncesi baskın gelmiş olabilir arkadaşlar. Evet ben burada tamam, çünkü burada başarısız olduğunuz için değil. Başarıyorum, hallediyorum da fakat buradan sıkıldım diyerek bir yerleri terk edişiniz olabilir arkadaşlar. Bir 7'li vadeden bahsediyor. Pardon, 8'li vadeden bahsediyor, özür diliyorum. <clears throat> Bir 8 vadeden bahsetmiş. Yani en geç 8 haftaya kadar sizin bir yerleri terk etmeniz söz konusu olacak. Ama burayı kötü bir terk edişiniz yok. Yani kovulmak değil, istifa etmek gibi düşünün. Ya da bir şekilde kendini illa iş yeri olmak zorunda değil. Örnek olarak verdiğim için onu söyledim. Bunun gibi. Ve son kartınız çok fazla şöyle diyeyim, birileriyle yardımlaşarak düşünmek ve birbirlerinizin fikirlerinden etkilenmek gibi durumlar yaşayacaksınız. Özellikle şu önümüzdeki 3 haftalık süreçte hem siz başkalarının düşüncelerinden etkilenecek ve yardımını isteyeceksiniz, hem de sizin düşüncelerinizden etkilenen, sizden yardım talep eden insanlar olacak. Yardımlaşmanın çok olduğu bir dönemden bahsediyor açıkçası. Ama bu daha fikirsel anlamda, hani maddi yardımlardan bahsetmiyorum.
Kartınız önemli bir haberin yolda olduğunu gösteriyor. Şu çok kısa zaman, bakın bir hafta. Bir hafta içerisinde size çok önemli bir haber bir anda gelecek ve bir anda sevineceksiniz. Bunu görüyorum. Bilmiyorum bu haber çoktandır bekleniyor mu ya da belki gelmez diye mi düşünüyorsunuz artık ne kadar zamandır bekledik bekledik gelmedi diye, ama pat diye gelişi var kısaca. Ve yine paradan bahsediyor. Para için sürekli uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Ya şu var aslında, ben hep düşünmek zorunda mıyım? Hep yarınımı düşünmek zorundayım. Aslında bu da var içinizde. Çünkü burada istemsiz bir şekilde devamlı kendinizi bir şeylerle uğraşırken görüyorsunuz. Hani ben ne zaman dinlendim ki en son? Ben ne zaman kafam rahat etti ki en son? Yani hani bir de şey de var. Kendinizi de birileriyle kıyaslayıp ben neden böyle olamıyorum düşüncesi de var. Hayır işte millet altınları diziyor köşelere, oh keyfince geziyor. Ben hiçbir zaman ne kocama ne babama hiç kimseye güvenemedim dediğiniz bir şey mi var? Çünkü burada ben yapmalıyım düşüncesi çok bariz bir şekilde baskın gelmiş. Bundan dolayı aşırı derecede bir mücadele etme. O parayı var etseniz bile çalışmaya devam etme gibi durumlar var. Para konusunda biraz kaygılı görüyorum ben sizi bu aralar. Ve arkadaşlar bir şeyler yeni yeni atılım yaptığınız bir şeyler mi olmuştu? Bu aşk konusunda da olabilir, iş konusunda da olabilir. Yani bir takım adımlar atmış, beklemeye koyulmuşsunuz ve diyor bakın güzel geri dönüşleri olacak. Çünkü o ektiğiniz tohumlar filizlenmeye başlamış ve sonuçlarını, dönüşlerini alıyorsunuz. Yani şu da olabilir. Ben birilerine fazla yüz vermiştim ve tavrımı değiştirdim. Dur bakalım etkili olacak mı? Siz o tavrı değiştirdiğiniz anda o kişinin 180 derece dönüp size karşı olumlu tavırlar sergilemesi gibi, bunu örnek olarak veriyorum. Buna benzer durumlar. Ve diyor ki çok dikkatli olun. Sanki bir rüyanın içerisindesiniz ve çevreniz illüzyonlarla dolu. Yani halüsinasyon görür gibi düşünün. Birçok şey size sunuluyor, vaat ediliyor. Şimdi mesela birisi durduk yere size ya sen de işte bak 3 lira koyup 500 bin lira kazanmak istemez misin dedi. Şimdi bunu bana niye versin değil mi? Burada bir şey var. Yani işte buna benzer tekliflerle karşılaşıyor. Yani karşılığında benden ne istiyorsun? Benden basit bir şey isteyip bana bu kadar çok şey vaat edemezsin. Burada bir şeylik var diyeceğiniz birçok kandırmaya yönelik diyeyim, seçenek, yani cazipmiş gibi görünen fakat aldatmaca, yanılgı olan seçeneklerin önünüze konmasından bahsediyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmalısınız. Bazı şeyler çünkü böyle varmış gibi, çok iyiymiş gibi göz boyamaya yönelik oluyor ama gerçekte böyle olmuyor. Kısaca onu söyleyelim. Ve bir altılı vadede siz çok istediğiniz bir şeyi başaracaksınız arkadaşlar. Bu sizin hedefiniz. Yani bilmiyorum, hedef dediğimiz zaman herkes için farklı bir şey olabilir. Kimisi aşk dünyasında bir hedef koyar kendine, kimisi iş dünyasında, kimisi bambaşka bir şeyde. Ama diyor böyle bir hedefiniz var ve bir altılı vadede, yani en geç 6 haftaya kadar bunu başaracaksınız. Bilmiyorum nedir ama böyle bir gururlanmanız, sevinmeniz olacak. Bu arada bu hani gizli saklı bir şey de değil. Sanki herkesin duymasını isteyeceğiniz bir durum.
Ve ikinci destenizi yayıyorum arkadaşlar. Buradan da 4 kart seçeceğim sizler için. 2 tane geldi. Bu ara niyeyse kart seçerken hep böyle 2 tane geliyor. Evet, bakalım. Evet, ilk kartımız hastalık arkadaşlar. Şimdi hastalık dediği birazcık daha gerçek bir hastalıktan ziyade kendinizi hasta gibi hissettiğiniz durumlar mı yaşadınız? Hani Ferhat Göçer'in bir şarkısı vardı ya. Şimdi eşim dostum beni hastayım sanıyor, yastayım hiç kimse bilmiyor diye. Buna benzer bir şey. Yani sanki diyor bir şeyler için üzülmüşsünüz de vücudunuza yansımış. Böyle hasta görüntüsü vermişsiniz. Böyle sıklıkla üzüntülerinizin vücudunuza ya da sağlığınıza yansımaları mı olur? İşte baş ağrıları olmuş olabilir. Sanki böyle bir dönem var fakat çıkacaksınız. Yani uzun sürecek bir süreçten bahsetmiyor. Ve ikinci kartınız, aynı anda gelen ikinci kart, ikiz alevini bulmaktan bahsediyor. Yani diyor ki hayatınızda birisi yoksa ani bir şekilde karşılaşacağınız, karşınıza çıkacak birisiyle inanılmaz derecede bir çekim hissetmek karşılıklı. Çünkü ben ondan etkilendim ama o da benden etkilendi. Birbirimizden inanılmaz derecede etkileniyoruz durumu. Böyle bir şey olabilir arkadaşlar. Bir de varsa hayatınızda veya aklınızda olan biri, o kişiyle aynı frekansa gelmek ve o yüzden o kişiyi etkileme olasılığınızın ve aranızda bir şeylerin başlama ihtimalinin çok daha yüksek olması durumunu söylüyor. Eşiniz varsa da yine böyle bir ilişkinin canlanması gibi süreci de temsil eder. Üçüncü kartınız yüzük arkadaşlar. Bir evlilikten bahsediyor. Çevrenizde yakın zamanda katılacağınız bir düğün mü var? Yoksa da birileri evlilik kararı aldığını bildirebilir. Nişan söz konusu olabilir veya sizin hayatınızda ciddi bir ilişkiye başlamak, hayatınızda kimse yoksa bu tarz durumları ifade ediyor. Kendi özelinizde alın. Ve son kartımız haber. Söylemiştim zaten, burada da çıkmıştı arkadaşlar. Önemli bir haberin gelişiyle bir mutluluk yaşayacağınızı söylüyor. Önümüzdeki birkaç haftalık süreçte özellikle gelecek haberlerin öyle çok canınızı sıkacak haberler değil, çoğunlukla sevineceğiniz, sizi mutlu edecek haberler olduğunu görüyorum. Ve hemen üçüncü kartınızı da, destenizi de pardon, yayalım. Buradan da 4 adet kart seçeceğiz. Evet. İlk kartınız gizem. Bazı şeyleri saklamaya mı başladınız diyor. Siz saklanmaya başladıkça inanılmaz derecede merak uyandırmaya başlamışsınız arkadaşlar. Eskiden ne kazandığımı herkes bilirdi ama şimdi söylemiyorum.
Eskiden hayatımda olup biteni herkese söylerdim ama şimdi anlatma taraftarı değilim. İşte diyor bunu yapmanız daha çok dikkat çekmeye başlamış ve özellikle ilişkilerde de gizemli bir havanızın olması, bir şeylerin merak uyandırması, karşı cinsin de hem cinsleriniz tarafından da aslında bu merak sadece karşı flört anlamında söylemiyorum ama bir merak uyandırmaya başlamış sizin yaptıklarınız. Bundan bahsediyor. Evet. Bir kıskançlık enerjisi var arkadaşlar ama şöyle söyleyeyim, özellikle ilişki yaşıyorsanız ilişkinizde bariz bir şekilde kıskanılmak, bundan dolayı daha kısıtlayıcı tutumlar ya da sinirinizi bozan tavırlar görebilirsiniz karşı taraftan. Fakat böyle bir durum yok diyorsanız da arkadaşlar şöyle diyeyim, birilerinin yani hemcinslerinizin size karşı rekabetçi tutumu, kıskanç tavırları olabilir. Bir şekilde bir kıskançlık var size karşı yapılan ve bunu sizi rahatsız etmesi yakın bir süreçte bunu görüyoruz. Ve bir düşmanlık. Yani arkadaşlar bir şey yapmanıza gerek yok. Ya ben kimseye bir şey yapmadım ki bana niye düşman oluyorlar, niye bana kin besliyorlar, niye benimle rekabet içine giriyorlar derseniz eğer, bazı insanlar için yani illa bir şey yapmanıza gerek yok. Sizi kendinden üstün görebilir ya da size karşı bir şeyler düşündüğünden fazla anlam yüklenmesi. Yani mesela bazı insanların uğraşarak sahip olamadığına siz doğuştan sahipseniz bu da birilerinin kıskanmasına ve size düşman olmasına yol açabilir kısaca. Evet, merak ediliyorsunuz diyor. Söylemiştim zaten en baştaki kartınızda aslında benzer bir enerjide. Yani diyor ki sizin bir şekilde ilgi çekmeye başladığınızı, çevrenizce çok fazla daha gözlemlendiğinizi söylüyor. Bir şeyleriniz merak uyandırmaya başlamış. Hayatınızdaki gelişmeleri her zamankinden daha fazla merak eder olmuşlar. Bunu göreceksiniz. Ve hemen yeni destenizi de yayalım. Buradan da 3 kart seçiyoruz. Evet, hayatınıza renk katacak bir etkinlik, bir hobi edinmek, bir şeyler var arkadaşlar. Çünkü burada bir anda öyle bir hayatıma bir güzellik geldi dediğiniz, aslında bir sıkıntının sonlanmasından da bahseder ama burada bir sıkıntının sonlanmasından ziyade bir iç sıkıntısını gidermek gibi. Yani benim çok canım sıkılıyordu ama işte ne zaman ki işte spora başladım ya da ne bileyim resim yapmaya başladım, müzik dinlemeye başladım, ben bir rahatlar oldum dediğiniz sanki böyle bir alan var size yönelik. Ve ikinci kartınız yağmur. Bereketten bahsediyor arkadaşlar. Her ne kadar parayla ilgili konularda umutsuz olsanız bile aslında diyor özellikle bu ay içerisinde, Temmuz ayı içerisinde gelecek paraların bir bereketi olacak hayatınızda. Ve çok daha fazla onun kalıcılığını hissedeceksiniz. O yüzden var Temmuz ayında birkaç küçük parça para gelişi olacak. Fakat bereketli olacaklar arkadaşlar. Bunu görüyoruz. Ve şu önümüzdeki kısa vadede çok hızlı şekilde gündem değişiklikleri ve olaylar, yani olayların üst üste gelmesiyle sürekli gündeminiz değişebilir. Sürekli haber, işte konuşulan şeyler devamlı değişebilir. Bundan bahsediyor.
Ve hemen son destenizi de yayalım. Buradan da bir 3 kart seçeceğiz ve açılımınızı tamamlayacağız. Evet, ilk kartınız yenilik ve tazelenmek. Söylemiştim zaten. Yeni bir hobi edinmek ya da işte kendinizde bir yenilik yapmak size bir takım enerjinizi düzelteceği için bir yenilik katılacak. Aslında şu da olabilir. Doğrudan bir fiziksel görünümünüzde de bir değişikliğe gidiyor olabilirsiniz. Bunun da size katacağı bir tazelik hissi, yenilik hissi, rahatlama hissi, hafiflik hissi olabilir. Böyle bir durumu gösteriyor. Ve bir olaydan dolayı pişman mı oldunuz? Yakın bir zamanda bir şeyler yaptım ama of, keşke onu yapmasaydım. Ben o mesajı atmayacaktım. Onu keşke söylemeseydim orada. Ah ben neden bunu yaptım dediğiniz şeyler mi var? Bir pişmanlık duygusundan bahsediyor. Pişmanlık kötü bir duygudur arkadaşlar. Yani çünkü elinizden bir şey gelmiyor artık. Çünkü olmuş yani. Olmuş da ölmüşe çare yok derler ya. Bu yüzden yapmış olduğunuz bir şeyi eğer değiştiremiyorsanız, ki değiştiremediğiniz bir durum, bundan sonraki davranışlarınızı ona göre değiştirebilirsiniz. Yani o geçmişi çok fazla kurcalamayın. Kendinize bu kötü duyguyu daha fazla yaşatmayın. Tamam, olmuş olan olmuş yani yapacak bir şey yok kısaca. Ve son kartınız, çevrenizde hem sinsi hem de inanılmaz derecede kötü düşünceli insanlar var. Siz ne güzel güzel anlatıyorsunuz. Bak ben bunu yaşadım, şunu yaşadım. Onlar bambaşka yerlerinden bambaşka yerlere çekmeye çalışıyorlar olayı. Anlatabildim mi? Yani fesat düşünmekten bahsediyorum. Hani bunu hissedeceksiniz. Bir yerlerde birilerine bir şeyleri anlatırken, bir özelinizi, güzel bir durumu paylaşırken onların ne kadar sinsi olduğunu çok daha gözünüze batacak. Çevrenizde var çünkü. Temizliyorum, temizliyorum bitmiyor. Hala böyle insanlar var dediğiniz kişiler maalesef çevrenizde kalmışlar. Bunu da söylüyor. Herkesi bir anda çıkaramazsınız tabii ki. İlla ki sonradan fark ettiğimiz kişiler de oluyor bu şekilde. Bunu da söyleyerek bugün de falınızı bu şekilde sonlandırıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklemeyi unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.